Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Razer MAN O'WAR kablosuz oyuncu kulaklığını tanıtacağız. Razer Chroma serisinin son üyelerinden Razer MAN O'WAR daha önce hiç tatmadığınız ses kalitesini özgürlükle birleştiriyor. Oyunculara özel olarak geliştirilmiş MAN O'WAR, üç yüz altmış derece ses özelliğini yedi nokta bir çevresel ses ile donatıyor. Sıradan kablosuz kulaklıkların aksine sıfır gecikmeye sahip MAN O'WAR iki nokta dört gigahertzlik hızı ile göz dolduruyor. Chroma'ya özel ışıklandırma ile gelen Razer MAN O'WAR, kaliteli malzemesi ve terletmeyen kulak petleri sayesinde gerçek konforu sizlere sunacak. Oyuncu ekipmanları konusunda en iyi isim olan Razer, sıfır gecikmeye sahip bir kablosuz kulaklık yaparak bu konudaki iddiasını kanıtlamış oldu. Tak ve kullan özelliği sayesinde hiç sıkıntı çekmeden kullanmaya başlayabilirsiniz. Kutunun içerisinde bir adet MAN O'WAR kulaklık, bir adet bilgisayar bağlantısı için adaptör, Razer sticker, kullanım kılavuzu gibi belgeleri içeren çok şık görünen küçük bir kutu çıkıyor. on iki metreye kadar çekim kuvveti olan kulaklığın araya giren duvar, kapı gibi materyallerle alanı kısalabiliyor. Opsiyonel olarak Man O'WAR'ın özel uzatma yuvasını kullanabilirsiniz. Bu uzatma yuvası size bir on iki metre daha kazandırabilir. elli milimetre neodim mıknatıslı hoparlörleri ile uyum halinde çalışabilen Razer Surround sayesinde sesin yarattığı alan üç yüz altmış derece özelliği kazanabiliyor. C S G O gibi en ince sesin bile önemli olduğu oyunlarda üç yüz altmış derece özelliği büyük önem kazanıyor. En küçük sesleri bile duymanıza olanak sağlayan Razer MAN O'WAR oyun performansınızı ciddi manada artıracak.
Büyük ve rahat kulak minderleri kulağınızı tamamıyla kaplayacak. Bu sayede dışarısıyla bağlantınızı kesebileceksiniz. Kulaklığın sol tarafında bulunan mikrofonu sayesinde ister yayın ya da video, isterse de oyun içi iletişimi için çok net bir sesi karşı tarafa iletebiliyor. Kulaklığın sol tarafında açıp kapama düğmesi, şarj giriş yeri ve mikrofon sesini kısıp açma yeri bulunuyor. Kulaklığın sağ tarafında ise bilgisayara bağlanan kablosuz adaptör yeri ve ses açıp kapama tuşu bulunuyor. Çok net ve yüksek seslere çıkabilen Razer MAN O'WAR on dört saate çıkabilen şarj süresiyle şarj alanında da fark yaratıyor. Gelelim Razer Chroma Manowar'ın artı ve eksi yönlerine. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.